Dolapta kalıplar vardı efendim. Kelebeklerle, kalplerle sabahtan belli üşenmeden uğraştınız durdunuz vallahi.
Ya benim böyle daha çok hoşuma gidiyor aslında. Bu anne kelebek. <laughs> Bunlar da yavruları.
Hepsi yazık olacak maalesef. Yukarıdakilerin pek kurabiyelerle arası iyi değildir de.
Kurabiyeler de bizimle aynı kaderi paylaşıyor demek ki.
Efendim?
Yes be, biliyordum.
Yavrum zencefil.
O zaman sana böyle vereyim.
Uf, çok sıcak bu.
Nasıl olmuş?
Tepsi sayısı 2'den 3'e çıkmış. Kurabiyeler tek tek şekillendirilmiş.
Ay Selin'cim kurabiyeni bitir de öyle konuş istersen.
Yersiz atarlanmalar. Nazlı ablam bile evden kaçtığında iki tepsi yapmıştım. Kim beynine kan sıçrattı anniş?
Ay hadi kızlar her şeyden bir şey çıkarmayın öf. Ay, Zahide Hanım ya bize bir örtüyle bir sepet ayarlar mısınız zahmet olmazsa?
Tabii efendim.
Ay piknik yapıyorlar.
Bak anne yavru kelebek.
Bendeki de anne kelebek.
Benimki tabii ki kalp.
Bende de ayı var, ayı.
Ya kızlar, biliyorum her şey yolunda mı, iyi misiniz sorularını duymaktan sıkıldınız ama.
Ne yapacağım meslek hastalığı.
Ay sor hadi sor sor. Bakmıyoruz biz, kulaklarımızı tıkadık.
Alıştınız mı siz buraya?
Bak, buralar zeytinlikmiş. Ben burada duruyormuşum. Evi benim üstüme inşa etmişler. Ev bana alıştı. Baksana ya, yaşam tarzı ev sosu.
Pericim şu sepeti uzat bir bakayım.
Senin neye bu kadar hevesli olduğun belli de. Ağzımı açtırma şimdi bana.
Aç ya aç. Korkak alıştırma. Hem adaptasyon süreci nasıl geçtiğini de anlatırsın anneme.
Ay sahi siz ne yaptınız dün akşam? Ya iyi ki bir anneyiz ya. Hiç kimse bir şey anlatmıyor bana.
Anlatmak yok anneciğim. Soru yok, cevap da yok. Bundan sonra işim olmaz o insanlarla.
Hayda.
Vallahi anneciğim bundan sonra işim olmaz.
Ne oldu şimdi?
Ya asıl sen bize anlatmıyorsun hiçbir şey.
Ya ben ne anlatayım ki? Benim öyle hareketli bir hayatım yok.
Ya ne hissettiğini merak ediyorum. Haluk abi seni mutlu edebiliyor mu?
Yok artık Pericim.
Ya nefes atsın abla ya.
Fesatlık değil canım. Sorulacak sorun bu ya.
Şş, siz iyi misiniz?
Annem Haluk Mertoğlu'yla evlendi. Ya onun yerinde olmak isteyen kadınları düşünsenize, cinayet bile işlerler. Anneciğim herhalde mutlusundur değil mi?
Mutluyum tabii kızlar. Yani mutlu olunmayacak bir şey yok.
Güneş Hanım, bu çiçek sizin için.
Vay.
Teşekkür ederim.
Görün bakalım mutlu muymuş değil miymiş?
Dargın mısın bana? Kızlar istiyorsanız, oturacaksanız yani ben daha oturabilirim sizinle.
Vay Güneş Hanım. Bir çiçeğe tav oldunuz yani. Kızlarını burada bırakıp gideceksin ha?
Hayır ya, oturduk oturacağımız kadar. Bence sen git.
İyi tamam o zaman.
Sen niye öyle kurtlandın ki yine?
Anneciğim, biz kardeşlerimle biraz dolaşabilir miyiz bugün?
Geç kalmayacaksanız dolaşın.
Cezalı değilim yani.
Ay Selin'cim şansını fazla zorlama istersen.
Oley! Gidelim hadi gidelim gidelim.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzden güneşe baksa. Bir yanına.